By the dawn's early
You are.
yirmi dört karede bu hafta vizyona giren dört filmle karşınızdayız. Tanıtımını yapacağımız ilk film Kara Şövalye Yükseliyor. Batman üçlemesinin son halkası Kara Şövalye Yükseliyor, Christopher Nolan'ın destansı finaliyle seyirciyle buluşuyor. Dövüşçü filmindeki gösterdiği performansla Oscar'ı kucaklayan Christian Bale, Anne Hathaway, Tom Hardy ile Marion Cotillard filmin başrol oyuncuları. Senaryo Christopher Nolan ve Jonathan Nolan tarafından yazıldı. Hikaye ise Christopher Nolan, David Goyer'e ait. Filmin yapımcıları daha önce de Batman Başlıyor ve gişe rekoru kıran Kara Şövalye için bir araya gelen Emma Thomas, Christopher Nolan ve Charles Roven. Film D C Comics'in yayınladığı çizgi roman karakterlerine dayanıyor. Batman karakteri ise Bob Kane tarafından oluşturuldu. Üç ayrı kıtada gerçekleşen çekimler Amerika'da Pittsburgh, New York ve Los Angeles şehirlerinde, Hindistan, İngiltere ve İskoçya'da yapıldı. Bugüne kadar yaptığı her filmle müthiş bir gişe başarısı yakalayan İngiliz yönetmen Christopher Nolan, Kara Şövalye Yükseliyor'da başlangıç filmiyle yakın zamanda Oscar kazanan görüntü yönetmeni Wally Pfister'la çalışıyor. Bu hafta vizyona giren bir diğer filmse Max Maceraları iki, Krallığa Yolculuk.
Bütün kristaller gölgelerin efendisinde.
Onu durdurmak zorundayız.
İki ezeli rakip Max ve Gölgelerin Efendisi birer güç kristaline sahiptir ve son güç kristalini almak için mücadele etmektedirler. Gölgelerin Efendisi Max ve arkadaşlarını durdurmak için gölge yarasalarını göndermiştir. Bu ezeli mücadelede Max ve arkadaşları kendilerini efsanevi Sonsuzluk Ormanı ve Yalnızlık Adası gibi eğlenceli yerlerde bulurlar ve yeni arkadaşlarla tanışırlar. Max Maceraları iki Krallığa Yolculuk animasyon filmini Yekta Kopan, Engin Altan Düzyatan ve Sezen Aksu seslendiriyor. Bu hafta vizyona giren bir diğer filmse Polis. Paris Çocuk Koruma Biriminde çalışan Chris, Nadine, Iris ve Fred bir yandan kendi kişisel meseleleriyle boğuşurken bir yandan da pedofili gibi suçlar araştırmaktadır. Melisa'ya İçişleri Bakanlığı tarafından birimin faaliyetlerini belgelemesi görevi verildiğinde ekibe katılır ve toplumun kabusları birinci elden gözlemlenir. Çocuklarına kötü davranan ebeveynler yabancılaşmıştır. Maïwenn'in yönettiği ve Joey Starr, Marion Foyes, Frederic Perriot'la Karen Huard'ın oynadığı Polis dram türünde. Bu hafta yirmi dört karede son olarak tanıtımını yapacağımız film ise Kayıp.
Please, it's one stupid dinner.
Jill Parish, gece vardiyasındaki işini bitirip eve döndüğünde kız kardeşi Molly'nin kaçırılmış olduğunu görür. Kendisi de bir yıl önce kaçırılmış ama canını kurtarmış olan Jill, aynı seri katilin bu kez kardeşi Molly'yi kaçırdığından hiç şüphe duymamaktadır.
Polislerse Jill'in aklını kaçırdığını düşünmekte ve ona yardımcı olmamaktadır.
Came back for me. He broke into my house. Took my sister because I wasn't there.
Jill kardeşini kurtarmak için harekete geçer.
Why would he come back?
Heitor Dhalia'nın yönettiği ve Amanda Seyfried, Daniel Sunjata, Jennifer
I'm the only one that got away because I know his secret.
Last year, I spot's still covered online, screaming about how some guy snatched her out of bed and down a hole out in the woods.
Carpenter'la Sebastian Stan'in oynadığı Kayıp'ın senaryosunu üretken senaryo yazarı Alison Burnett rastgele diyerek yazmış.